Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle okul için bir kurabiye yapacağım.
Nasıl kurabiye? Renkli renkli. Beslenmemize koymak için arkadaşlar renkli kurabiyeler yapıyoruz. Şimdi başlayalım. Önce yüz elli gram katı margarin. Koy kızım. Tereyağı da olabilir.
Ama yoksa yağ mı?
Bir su bardağı, hayır bir su bardağı, evet doğru az önceki pudra şekeri. Bir çay bardağı sıvı yağ. Hadi kızım, aferin. Şöyle bak, burada süslerimiz de var. Bir tane yumurta sadece.
Ama sarısı ve
Ha, ikisi de karışık. Bir yumurta.
oh
Yine ne oldu Elif?
<laughs> canımı attı.
Bir tane kabartma tozu, bir tane şekerli vanilya.
İçinde ne? Anayım.
Güzel gidiyorsun Elif. Çok kolay arkadaşlar. Çocuklarla evde yapabileceğiniz en basit kurabiye. Daha önce de üç malzemeden kurabiye yapmıştık Elif, hatırlıyor musun? Puding, sıvı yağ ve un. Başka hiçbir şey yoktu. O linki de videonun altına ekleyebiliriz arkadaşlar. üç malzemeyle sadece üç, üç malzemeden kurabiye yapmıştık. Şimdi yoğurma işlemine geçmeden şu masayı bir toplayayım. Şimdi arkadaşlar e, damla çikolatamızla kakaoyu ayıracağımız hamurdan yapacağız. Ayrı ayrı değişik değişik modeller.
Aynen.
Evet, çok güzel damla çikolatamız var. Onu birazcık yoğuralım. Şimdi un ekliyoruz Elif.
Hmm.
iki su bardağı kadar un koyacağız. Bir. Sen koy, ben sana iki su bardağı oldu diyelim. Tamam. Şimdi bir yoğuralım. Önce ben zorunu alayım. Sonra sen kolayını al.
Ah.
Ellerini yıkadın değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar yoğurma işlemimiz tamam. Bizim unumuz iki buçuk su bardağına yakın geldi. Bayağı bir un aldı malzememiz. Ellerimizi yıkadık ama Elif bir daha ellerini pisletmek zorunda kaldı. Bakalım, bakalım hamurumuzun kıvamına. Oo, çok güzel hamur oldu. Şimdi bunu ikiye bölelim önce, tamam mı? Şimdi Elif bir parça şunun içine ayır.
Bir pay.
Evet, kakaolu yapacağız ya. Bayağı biraz daha ayır yani. Yarı yarıya böl. Yarısını böl. Biraz daha. Böl. Bir tık, bir tık daha ver.
Başka?
Tamam. Bu kakaolu olacak. Öbürü de sade.
Bakalım şöyle arkadaşlar. Böldük yeter. Onu da şey yapalım. Tamam, şimdi bunu hatta burayı kakaolu yapalım mı? Daha yormasın bizi. Daha geniş bir tas. Şimdi Elif orayı kakaolu yoğur.
Ha?
Orayı kakaolu yoğur.
Buraya.
Evet. Kakao koyalım. iki yemek kaşığı kakao ekleyelim. Şöyle iki yemek kaşığı kakao ekliyoruz. Şimdi önce kaşıkla yap. Önce kaşıkla ez. Hadi yedir bakalım onu. Evet. Arkadaşlar bu taraf sade, bu taraf kakaolu. Hadi kızım. Çok uzun kısımları kestik arkadaşlar. Size bayağı bir zor video olmasın diye. Basit video olsun diye. Bu da sade hamurumuz.
Ama bu birazcık zor.
Elif yapıyor. Hadi. Şimdi şuradan da bir avuç da damla çikolatalı yapacağız ya Elif.
Evet.
Şunu damla çikolatalı alalım.
Tamam. Ay.
Şu tabağa ayıralım. Üç hamurumuzu üç parçaya ayırdık. Kakaolu, sade. Şunu da damla çikolatalı yapalım. Hadi. Şuna damla çikolatalı koy Elif. Damla çikolatalı yoğuralım.
Zormuş gibi. Damla çikolata.
Yoğur yoğur. Damla çikolatamız var.
İstediğimiz damla çikolataya batırabilirsiniz. Bizim için biraz değişiklik olduğu için.
Şimdi üç üç çeşit hamurumuz oldu şimdi Elif. Bunu da üstlerine eritmek için, bunları da süslemek için.
Sonra da damla çikolatamız var.
Hadi yoğur yoğur. Haydi tavana kuvvet. Hadi ellerine kuvvet. Şimdi önce şu damla çikolataları şöyle top top yapalım. Hızlı bir şekilde tepsiye dizelim.
Oldu mu?
Oldu. Arkadaşlar böyle. İçinde damla çikolatalar var. Hızlı hızlı hızlı.
İstediğiniz damla çikolatayı koyabilirsiniz.
Bu içinde damla çikolatası. Üstüne de koyarız bir iki tanesinin.
Bu sefer oradan koymayalım. Şundan koyalım.
Onlar eriteceğiz.
Al hepsini. Şöyle arkadaşlar tepsimize sığdırdık. Şimdi kakaolu yapalım. Çok güzel oldu.
Tolu.
Şimdi böyle kakaolu yapalım. Kakaoluyu nasıl yapalım biliyor musun? Azıcık kakaolu, azıcık beyazdan karıştıralım.
Tamam. Nasıl yap?
Bak ben sana göstereyim.
Şöyle bak. Acıt. Lan.
Hayır, çok az alacağız arkadaşlar. Çok az kakao.
Şu azıcık.
Çok az da beyaz. Bak ikisini bir elime aldım.
Şöyle.
Bakın.
Oldu mu?
Evet. Sen de böyle çevir. Bir tık beyaz. Bir tık kakaolu. Şöyle bak. Hadi çevirelim bunları. Çevir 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 çevir.
Güzel oldu.
Evet.
Çok da fena olmadı değil mi?
Evet. Yanar dönerli içine ısırdığında yarısı kakaolu yarısı beyaz olacak.
Bitti. Şu teracıt.
Devam et. Evet.
Da şu teracıt. Bununla her şeyini yapar.
Şöyle. Hadi şöyle koyayım ben.
Şunları
Diz. Bir tık daha. Bu yanar dönerli kurabiye. Aralarında renkler var. Şimdi bir iki tanesini sade yapayım, üstüne çikolata, damla çikolatalı koyalım.
Bakın böyle bir şey yaptık.
Ne yaptık? İçinde damla çikolataları var. İki renkli. Damla çikolata üstü üstünde. Bunların içine çikolata sosu gezdireceğiz arkadaşlar. Şöyle.
Bak bir de tırtıl yaptık arkadaşlar.
Tırtır kurabiyesi. En sondakileri de öyle hamuru değerlendirdik. Yani bir koca tepsi kurabiye yaptık değil mi? Süslemelerimiz de hazır. Elif heyecanla bekliyor. Hadi önce fırına atalım. on beş yirmi dakika fırında kalsın, sonra süsleyelim.
Tamam. Arkadaşlar pişti. Şimdi malzemeleri süslemeleri.
Arkadaşlar kurabiyelerimiz pişti. Şimdi sütlü, bitter, bir de şekerlemelerimizle kurabiyeleri süsleyeceğiz.
Bu taş olarak da aslında yenebilir.
Evet, yenilebilir. Oh, gitti ağza. Hadi çikolata sosu dökelim. Aferin benim kızıma. Dök dök.
Sen dursana, ben süslemeleri yapayım.
Yok anneciğim, sen dök. Bak bunları da şöyle taşlardan dökelim.
Oh taş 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 taş.
Bunları da yarısını çikolataya batıralım.
Yo.
Böyle arkadaşlar. Şöyle, heh, şöyle yapalım.
Ha, şöyle diyorsun.
Aha.
Elif'in dediği gibi yaptım. <laughs> Batırdım. Oo, çok güzel oldu Elif. Sen bu işi kaptın. Şöyle süsleyelim. Şöyle üstüne de atalım.
Biraz da ben yiyeyim.
O damla çikolatalımız. Şöyle. İ- İki renkli kurabiyelerimiz. Şöyle gelsin. Ve içi bol damla çikolatalı kurabiyelerimiz. Hatta bunu var ya şöyle yapabiliriz. Üstüne böyle Elif üstüne aynen aynen öyle. Aynen öyle kızım. Şöyle
Kenara dediler.
dökülsün. Şöyle kalpler doldururuz. Çok güzel oldu. Bak bak Elif ne yapıyor arkadaşlar. Taşlar koyuyor üstüne.
Ay.
Koy. Bunlar donacak. Çok güzel olacak. İki renkli kurabiyemiz var. Kız bana bak, tadı nasıl kurabiyelerin? Bir tanesini ye.
Tamam şunlar.
Bak. Elif süslüyor arkadaşlar kurabiyelerini. Çok güzel oldu. Sıcaktır ama lezzetlidir. Bak burada tırtır kurabiyelerimiz var arkadaşlar. Tırtır kurabiyesi yaptık. Hatta şu tırtır kurabiyesini de çikolataya batırabiliriz. Şöyle ucunu. Sonra şuraya batırabiliriz kalpleri. Bakın.
Ana!
Wow. Yapışmış. Bayağı bir büyümüş. Bak Elif şöyle çikolataya.
Böyle mi?
Arkadaşlar bir de kalplerimizi. Ezan okunuyor. Ve kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımızı beğendiyseniz videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
Arkadaşlar çok güzel bir e, beslenmesi için Elif'in kurabiye yaptık. Siz de evde yapabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.